Şimdiki dersimiz mekanik titreşimlerde kütle ve atalet elemanları. Bir an önce başlayalım arkadaşlar. Kütle ve atalet elemanlarıyla devam edelim arkadaşlar. Şimdilik combination of masses, yani artık ağırlıklarımızı kombinasyonundan bahsedeceğiz. Yay kombinasyonlarından bahsettikten sonra şimdi bu görmüş olduğunuz bir bildiğimiz üzere bir inşaat. Şurası inşaatımızın tablosu, şurası ise kolonları. Yükümüzü tabii ki de kolonlar taşır. Biz burada nasıl bir inceleme yapacağız? Diyelim ki buna bir deprem geldiği zaman biz aslında bu deprem böyle dikine bir dalgalarla gelmiş olsa bu bizim inşaatımıza hiçbir şey olmaz. Çünkü axial loading yüklemesine dikey bir yükleme uzama göstereceği için bunu kolay kolay yıkma imkanı yok. Ama ve lakin deprem dalgaları böyle yatay pozisyonda geldiğinden dolayı bizim ister istemez inşaatımız hareketi şöyle oluyor. Sağa ve sola doğru başlıyor hareket yapmaya. Artık buradaki kolonlar nasıl bir hareket yapıyor? Bu kolonu ben yatay pozisyona alırsam aslında benim göstermiş olduğum kiriş modeline döndü değil mi arkadaşlar? Şöyle çiziyorum hemen. Biraz kötü çiziyoruz ama böyle bir kiriş modeline döndü ve bu titreşimden dolayı böyle aşağı yukarı hareket edecek. Ve diyelim ki aşağı doğru bir yük bindi. Biz bunu nasıl modelledik? Tabii ki de şöyle bir yay ve aşağı doğru bir kuvvetimiz olan şekilde bir modelleme yapmıştık. Evet, burada da o şekil bu inşaatımızı modelledik ve birinci kattan diyelim 5. 6. 7. kata kadar doğru gidiyoruz. Bu şekilde bu yaylarımızın artık modellenmesi, yani kütlelerimizin bu şekilde modelliyoruz. Bu ileride karşımıza şöyle çıkacak. Biz ileride mekanik titreşimlerde tek serbest dereceli sistemler, ikinci derece, 2 dereceli, 3 dereceli veya multi şeklinde ilerleyeceğiz. Şu an bu multi dereceli bir titreşim denklemi olduğunu, bir sistem olduğundan dolayı <clears throat> bu şekilde idealizasyonunu yapmış olduk. İleride bu karşımıza çıkacak. Bir kenarda dursun. Şimdi case 1'imize bu bir dönen bir çubuk, bir rigid bir bar, böyle bir çember hareketi yapıyor. Bunun üzerinde 3 tane ağırlığımız var. Diyor ki biz bunları bir eşdeğer kuvvet, eşdeğer kütle olarak gösterelim. Neden böyle bir şey yapıyoruz? İleride tamamen neden böyle bir şey yapmak istediğimizi anlayacaksınız. Çünkü biz şu an burada titreşim hareketinde bu 3 ağırlığı, 3 kütleyi farklı şekilde çalışırsak çok zorlanacağız. Ve biz bunu tek bir kütle gibi ve tek bir Alacağımız nasıl diyeyim yer değiştirme gibi yapmamız gerekiyor ki sorularımızı daha rahat çözümleyelim. Ondan dolayı burada M1, M2, M3 diye kütlemiz var. Bunları mesela A noktasında göstermek istemiş. Bu M1 kütlesinin aslında yer değiştirmesi çember hareketi yapacağından dolayı X1 yönünde böyle. Bu X2 yönünde, bu da X3 yönünde. Bu aslında hepsinin, bu kütlelerin hepsinin aynı radyus, yani aynı yarıçap üzerinde döneceğinden dolayı bunun açısal hızları eşit oluyor. Bu yüzden dolayı şimdi ben bunu A noktası üzerinde gösterdim eş değer kütlemi. Bunu B noktasında gösterebilirim. C noktasında da gösterebilirim. Ama C noktasında gösterirsem X'in eş değer hızımı, bak şöyle ki bunlar bir hız değil, pardon bunlar bir yer değiştirme değil, hız. Hani hatırlarsanız ki fizikten yer değiştirmenin türevini aldığımız zaman hıza eşit olurdu. Aslında bunun yukarıya doğru bir hızı var. Her bir dönmede sağa sola doğru hız değişecek, yani yönü değişecek. Ben bu 3 ağırlığı A noktasına topladım ve hızına da x eşdeğer dedim. Eşdeğer x hızı dedim. Buna x dot diyelim, karışmasın. Şimdi o zaman x dot 1 neye eşit olur? Hatırlarsınız ki yine dinamikten açısal hızım çarpı buranın uzunluğu. Aynı şekilde x dot 2 de benim açısal hızım çarpı L2 uzunluğu. Aynı şekilde x dot 3 de yine açısal hızım çarpı L3'tür. Buradan ben x2 ve x3'ü x dot 1 şeklinde yazayım dedim. X dot 1'e bağlı olarak yazdım. Gelelim şimdi ben artık kinetik enerjide çalışıyorum. Neden kinetik enerjide çalışıyorum? Ne demiştim? Kütle gibi atalete sahip olan elemanlar kinetik enerji taşır. Yaysa potansiyel enerji taşır. Bu yüzden dolayı yayda bir eş değer yay sabiti bulurken potansiyel enerjide çalıştık. Artık eş değer kütle bulduğumuzdan dolayı kinetik enerjide çalışacağız. Bu durumda bu 3 tane ağırlığımızın, kütlemizin eş değer ki total kinetik enerjisi ne olur? Bu denklem şeklinde çıkmış olur. Sistemimi bu şekilde idealleştirdiğim zaman benim kinetik enerjim 1 bölü 2 m eşdeğer x dot eşdeğer olur. Bu durumda zaten kinetik enerjiler aynı, ikisi de, yani bu iki denklem birbirine eşit olacak. Gelelim. Zaten burada da x dot 2 ve x dot 3'ü x dot 1 cinsinden yazmıştım. Onları da yerine koyayım diyorum. Ve koyduğum zaman buradan x dot 1'ler birbirini götürsün diyorum. 1 bölü 2'ler de birbirini götürsün. Direkt benim eşdeğer kütlem bu şekilde çıkmış olur arkadaşlar.
Artık ikinci case'ime geleyim arkadaşlar. Hem rotasyon hareketi yapan hem de translation hareketi yapan bir couple sistemi inceleyelim. Bu hareket eden bir dişli çarkı. Bu da daire şeklinde olan bir dişli çarkı. Ve bunun açısı yarı çapı pardon R. Bunun da hareket yönü bu tarafa doğru X ve hızı da X dot diyebiliriz. Bu translation hareketi yapan yapının kütlesine M equivalent yani M kütle eşdeğer dedik. Rotasyon hareketi yapan ise görmüş olduğunuz gibi J equivalent dedik. Şimdi translation mass yani M eş değerimizi çıkarmaya çalışalım. Şöyle ki dediğim gibi tekrardan kinetik enerji üzerinde çalışacağız ve hareket eden bir sistemimizin kinetik enerjisi hatırlarsanız ki tamamen dinamikten geliyor. 1 bölü 2 m v kareydi arkadaşlar. Burada x dot dediğimiz aslında bizim hızımız yani. Sonuç olarak 1 bölü 2 m x dot kare artı bizim daire şeklinde olan bir yapımızın da kinetik enerjisi 1 bölü 2 J0. Bu açısal hızın bir türevidir aslında. Açısal hız demeyelim de açının döndüğü zaman hani diyelim ki bir derecelik bir dönüş yaptığı zaman sonuç olarak bir yer değiştirme yapıyor. Yani tetalık bir yer değiştirme yapıyor. Bunun da aynı şekilde biz türevini alırsak buradaki o hızı bulmuş oluruz. Bu da oradan gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle ki komple sistemi couple ettiğim zaman ben şu an şu sistem üzerinde çalışıyorum ve şuna indirmeye çalışıyorum. Yani x data indirmeye çalışıyorum olayı. O yüzden dolayı eş değer kinetik enerjimi de ona bağlı olarak yani x dot'ıma bağlı olarak yazıyorum. Yazdığım zaman aslında x dot eş değerim eşittir x dot, fark eden bir şey yok. Şurada görmüş olduğunuz o theta dot dediğim şey ise bu görmüş olduğunuz arkadaşlar şurası theta olsun. Theta açısına sahip bir daire diyebiliriz. Bu dairenin şuradaki uzunluğu bu ip gibi düşünün. Bunu açtığımız zaman uzunluğu ne olur? Buranın yarı çarpı çarpı teta'dır. Aynı şekilde yani şurada ben böyle küçücük bir başka bir açı diyeyim. Alfalık diyeyim mesela. Alfa. Alfa kadar hareket ettiğimde şurasıysa R çarpı alfadır değil mi? Biz buraya x dersek o zaman R çarpı alfa eşittir x. Yani komple buraya böyle bir teta hareketi döndüğü zaman o zaman R çarpı teta'dır. Biz bunu teta x'i bağlı yazmak istediğimizden dolayı x teta bunların türevini aldığımız zaman artık yani yer değiştirmeyi hıza çevirdiğimiz zaman şu şekilde indirmiş olduk. Çünkü ben x dot'dan gitmek istiyorum. O yüzden teta'yı bu şekilde yazdım. Ve teta'yı bildim ya, geliyorum direkt burada artık yerine yazıyorum ve x data bağlı olarak çıkarmış oluyorum.
Denklem artık bundan sonra da aynı şekil eşdeğer kinetik enerjimden de denklemini de buraya yazıyorum. İkisinin de sonuç olarak kinetik enerjiler birbirine eşit olacağından dolayı x dotları birbirini götürüyor, 1 bölü 2'ler birbirini götürüyor ve eşdeğer kütlem bu şekilde çıkmış oluyor. Bir de bunu diyor ki rotasyonel kuvvete bağlı olarak bul yani. Tam tersini yap bu işlemlerin. Bu sefer denklemim yine buydu. Ben bu hale çalışacağım. Bu sefer yapmam gereken artık x'i teta'ya bağlı yazmak. O da zaten bunun tam tersi olacak. Burada R'yi karşıya attım. R çarpı teta dot geldi. Artık x dot dediğim şey teta dot çarpı R. Aynı şekilde yerine yazdım ve ben rotasyonel kütlemi de eşdeğer kütlemi de bulmuş oldum. Bunlar ileride karşımıza çıkacak arkadaşlar. O yüzden bunları çözümlemeyi anlayın. Zaten bunlarla alakalı şimdi bir örnek soru çözeceğim. Daha iyi kavranması için hemen şöyle sorumuza geçelim. Şimdi bu görmüş olduğunuz bir sistem. Şurada kalemimi alayım. Burada ilk başta başlıyorken çalışacağımız yönlerimizi, yani x diyoruz yani veya teta, çalışacağımız şeyleri seçmemiz gerekiyor. Şimdi ben diyelim ki şöyle bir şey hareket alayım. Buraya x1 diyeyim. Böyle bir x1 yönüm olsun. Mesela aşağı doğru y1 de çalışabilirim ama x yönünde çalışmam her zaman benim için daha iyi olur. Burayı da x2 alayım. Aldım arkadaşlar. Şimdi sistem görmüş olduğunuz gibi şurada bir tane kütlemiz var. Bir yaya bağlı bir titreşim hareketi yapacak. Burada bir kasnağımız var. Kasnağımız dönme hareketi yapıyor. Burada da iki rigid linklerimiz var. Yani bu da şurada bak tam şuradan böyle bir dönme hareketi yapıyor. Buradaki linkimiz ise ileri geri gidiyor ve silindirimiz hem hareket ediyor hem de dönüyor. Bunu da unutmayın. Bu sistem üzerinde şimdi bana diyor ki eşdeğer kütleyi bulun. Eşdeğer kütleyi bulurken burada ne üzerinden çalışacağız? Kinetik enerji üzerinden çalışacağız. Çünkü yaylık eşdeğer yay potansiyelini, eşdeğer yay sabitini bul demiyor. Soruyu anladıysak evet başlayalım arkadaşlar. Şimdi hemen bazı şeylerin başlamadan önce çözümlememiz lazım. Mesela şurada bir ister istemez bir şurası merkezleri tabii ki de. Bir bizim burada dönecek ya mesela burada bir tane ipimiz var. İp buna bağlı. Bu geldi. Bu ileriye doğru hareket etti. Diyelim 2 santim ileri, küçük hareketler olacak yani 2 santim ileri hareket ettiği zaman bu yay şurada bir noktamız var. Artık bu noktamız buraya geldi değil mi? Tetalık bir hareket yapmış oldu. Şurada bir teta açımız var. Bu tetalık hareketinden dolayı burası da bir dönme yapacak. Dönme hareketi yapacak. Çünkü burası bir merkez. Buraya bağlı kasnak olduğundan dolayı bu da mesela Şöyle bir şey ya. Şurası da şu kadarlık bir teta oldu. Yani şu nokta şuraya gelmiş oldu arkadaşlar. Böyle bir hareket. Burası da böyle ileriye doğru gitti. Bu durumda teta P dediğimiz, yani şu kasnağımızın açısı şurası ne eşit olur? Aynı zamanda teta 1, yani şuraya eşit olur. Şuradaki dönme açısına eşit olur. Ve bunlar da neye eşit olacak? X bölü RP demişiz. RP dediğimiz neresi? Şuradaki yarıçapımız. Değil mi? Bu açı çarpı, bakın bu açı çarpı RP bize x'lik yer değiştirmemizi verecek, değil mi? Bu ne kadar burada ip sarılmışsa onu bize verecek. Biz burada o x'e bağlı yazmak istediğimizden dolayı teta eşittir x bölü RP yazıyoruz. Aynı şekilde x2'ye gelelim. Şurada x2 gördüğümüz yerse bizim aslında şöyle ki şurayı izah edeyim size hemen. Şura biraz daha karışık. Neden diye sorarsanız. Bura böyle ileriye doğru gelecek ya arkadaşlar. Şimdi şu yapımız şöyle bir çubuk şöyle. Dedik burası ileriye doğru hareket edecek ve arada şöylelik bir açı oluşacak. Değil mi? Şurası bizim L'miz. Şurada bir tane açımız var. Ve yer değiştirmemiz, x'imiz bu kadarlık bir şey oldu. Neden buraya direkt adam teta çarpı L1 yazmış? Aslında burası L çarpı sinüs teta'dır. Değil mi mantıken? Şurası L çarpı sinüs teta, şurası kosinüs teta çarpı L. Biz mühendislikte küçük açılarda çalışıyoruz. Yani bu hareket gerçekleştiği zaman şurada 0 nokta bilmem 1 derecelik bir hareket olacak. Yani bundan dolayı small distribution dediğimiz bir ihmal gerçekleştireceğiz ve teta'yı, sinüs teta'yı teta olarak alacağız. Kosinüs teta olmuş olsaydı onu direkt sıfır alıyoruz. Sinüs teta, teta'ya kosinüs teta küçük açılarda sıfıra eşit olur arkadaşlar. Bu yüzden dolayı artık bu şekilde burası çıktı. Zaten biz teta P'yi ne bulmuştuk? X çarpı L1 bölü RP bulmuştuk. Bunu yerine yazdım. Şimdi geldim teta C'ye. Yani şurada bu da artık bir dönme hareketi yapacak. Bundaki o yer değiştirmeye, yani x2'ye bağlı bir şey bulmaya çalışıyorum. Bu da nedir aslında? X2 dediğim şey ise RC çarpı buradaki açıdır. Ama ben teta'yı cinsinden yazmak istiyorum. Yani teta'yı x cinsinden yazmak istiyorum. O yüzden dolayı x2 bölü RC yazdım. Zaten biz burada x2'yi daha önce bulmuştum. Evet, şurada bulmuştum. Bunu geldim. Buraya aynen geçirdim. Ve teta c'mi bu cinsten buldum. Şimdi sistemdeki kinetik enerjileri doğru tespit etmek gerekiyor arkadaşlar. Yayda bir kinetik enerji birikir mi? Birikmez. Hayır. Burada bir arabamız var. İleriye doğru hareket edecek. İleriye doğru hareket ettiğinden kinetik enerjisi ne olur? 1 bölü 2 m v kare. Bunu biz x dot cinsinden yazıyoruz mekanik titreşimlerde. 1 bölü 2 x dot 1'in karesidir. Geldik. Burada bir kasnağımız var. Kasnağımızın sadece dönme hareketi var. Bakın. İleriye doğru bir Hareket eti yok. Dönme hareketinden dolayı onun da 1 bölü 2 JP theta dot'ın karesi olarak enerjisi çıkar. Geldik. Şimdi burada bir tane linkimiz var. Bu linkimiz de aynı şekil bir dönme hareketi yapıyor. İleri geri bir hareketi yok yani sonuç olarak. Dönme hareketlerinde ise bunların kinetik enerjileri bu şekilde yazılır. 1 bölü 2 J1 theta 1 dot'ın karesi. Geldik. Şurada da bir tane artık bir linkimiz var. Bu da hareket ediyor. Bu da bir kinetik enerji depoluyor. Bu ise bir dönme hareketi yapmıyor. İleri geri geldiğinden dolayı x2 yer değiştirmesine bağlı bir hız oluşacak. Ondan dolayı 1 bölü 2 m x dot'ın karesi geldi. Şimdi silindirimize gelelim. Silindirimiz hem dönme hem de hareket ettiğinden dolayı bunda iki tane enerji birikiyor. Bir dönme bir de hareket etme enerjisi. Aynı şekil bunları da yazdık. Bakın buraları unutmayın. Yani sadece dönme enerjisini alırsanız bütün soru gider ileride. İleride karşınıza gelir bütün soru gider yani. Artık hocanızın insafetine kalmış. Dilim dönmedi. Şimdi biz şunu hatırlamamız gerekiyor. Burada J dediğimiz kütle atalet momentini ne alacağız? Bu kütle atalet momenti nedir? Ona hemen 2 dakika bir değineyim. Bakın kütle atalet momentleri bir diskin ortadan bağlandığı zaman 1 bölü 2 m karedir. Ama herhangi bir disk için bu bir küre içinse 2 bölü 5 m karedir. Çubuk içinse mesela şuradan bağlandığı zaman 1 bölü 3 m kare gelirken ortadan yani ağırlık merkezinden bağlandığı zaman 1 bölü 2, 1 bölü 12 m L kare gelir. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi soruda bakalım. Soruda görmüş olduğunuz gibi şu kasnak şuradan nasıl bağlanmış? Baş tarafından bağlanmış. O yüzden dolayı ne gelecek? 1 bölü 3 m L kare gelecek. Eğer ağırlık merkezinden tam şuradan bağlanmış olsaydı 1 bölü 12 m L kare alacaktık. Bunlar püf noktalar, buralara dikkat edelim arkadaşlar. Bunları da bulduktan sonra disk, zaten bu kasnaklar, silindirler bir disk olarak geçiyor. Yani 3 boyutlu bir küre gibi değil. Bundan sonra denklemimizde bulduklarımızı direkt yerine yerleştirdik. Hepsini, bunları, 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 şunları falan yerimize yerleştirdik. Bizim bir de neyimiz olacaktı? Kinetik eş değerimiz olacaktı. O da neye eşit olacaktı? X dot cinsinden olacaktı. Artık biz burada fark ederseniz x2'yi de x dot'a bağlı yazdık yani. O yüzden dolayı hepsini geldim yerine koyduğum zaman şurada x dot'lar birbirini götürüyor aynı şekilde. 1 bölü 2'ler şak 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 birbirini götürüyor. Bizim eşdeğer kütlemiz görmüş olduğunuz gibi şu şekilde formülümüz çıkıyor. Ve biz bunu ileride tek dereceli veya iki dereceli sistemlerde kullanacağız. Neden kullanacağımızı gayet iyi anlayacaksınız. Burayı iyi anlayın arkadaşlar. Dersinde arkadaşlar sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yay eşdeğer sabiti ile kütle eşdeğerimizi çok iyi anlamamız gerekiyor. Potansiyel ve kinetik enerji arasındaki farkı da anladıysak ileride İlerideki derslerde bence hiç zorlanmayacağımızı düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.